And I thought my jokes were bad. Let's put a smile on that face. I don't want to kill you.
Başka konun var oğlum. Senin neşen pek yerinde. Durumdan çok memnunsun. Oğlum hayırdır? Yedi harfli soldan sağa. Murtaza. Tabii oğlum ne sandın?
Beyler. Sıkın şu arkadaşın kafasına.
Hop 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 bitirmedim daha. Dön bakayım sen geri geri benim babam. Tut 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 tut. Özür dilerim lütfen. Mahsun sinirlerine hakim ol karşım. Bana ne olursa Çeto'ya da aynı şey olur. Yani beni Çeto gibi düşün Mahsun. Alış, veriş, değiş, tokuş. Ver çocuğu, al Çeto'yu. Bul karayı, al parayı. Merhaba. Dilli kaşarlı goralı, çift kaşarlı portakal suyu. Sipariş sizin değil mi? Orada.
Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacak.
Mahsun Efendi. Hepinizi gömeceğim lan çukura. Hepinizi. İyi akşamlar, ruhsat lütfen.
Ehliyet istemeyecek misin?
Gerek görmedim Ersoy Beyciğim. İsteyeyim mi? Beni siz delirttiniz. <laughs> Güzel. Güzel. Ben sana göstereceğim icraatı. Az kaldı. Az kaldı. Az sonra. Geçmiş olsun Medet. Gel abi, gel. Ah! Medet. Beni 5 dakika sonra ara. Çok acil bir işim çıkmış olsun. Tamam mı? <laughs> Öldürecektin beni fırsatım varken. Büyük hata. Dedim sana. Dokunamaz kimse benim sevdiklerime.
Kazan kazan yok.
Ne yaptık şimdi? Aliço oldu. Aliço oldu. Kafaları değiştirdik Aliço. Kimsin? Abi menemen gönderdi.
Silahları atın, çıkın abi.
Beni mi hissettin ya? Abartma.
Anamı. Anamı karıştırma. Başına iş açarsın.
Anahtar vereyim mi kardeş? Daha rahat girer çıkarsın. Bu ne ya? Ben sizin evinize zırt pırt girip çıkıyor muyum?
Sen de bizim işimize karışıyorsun zırt pırt.
Just so you could take advantage of me. Tell me how's it feel sitting up there, feeling so high, but too far away to hold.
Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game.
Canım kurban babam. Yo öylesine aradım. Hal hatır sorayım dedim.
Başka bir işlem kalmadıysa ben gidebilir miyim?
Kalmadı, gidebilirsin. Güzel adamsın kebapçı Celal. Ha şunu bileydin kebapçı Celal. <laughs> Güvenliyse gelin mi asansöre? Nedir orada durum?
Gıcık. Allah'ım yüzün gözün. Mert ne oldu sana?
Sen bir de öteki adamı görecektin.
Şakanın sırası mı şimdi Mert? Bu ne hal?
Füsun teyze biraz acele et. Yoksa Sarp beni gözleriyle yiyecek. Ne yapıyoruz burada? Bir çay söyle de içek. Benim babam zor durumlardan kurtulmayı bilir. Selam ben geldim. Artık buralar benim canım kurban diyeceksin. Senin kebapçı dedi tabii. Al dedi, Sarp bu işlerde çok iyidir dedi.
Yürü zevzek. Yine başladın.
Seni Yusuf'a bırakır mıyım ben? Ben yakalayacağım seni kebapçı.
Bu sen.
Benim lan Kudret.
Al yanak. Sen bu ligin adamı değilsin. Bir kendine gel. Hayat güzel. Ölü verme. <laughs> Çok korktum. Ulan! Eyvallah canım kurban. Seni benden iyi kim tanıyabilir? Alo baba, var mı bir gelişme?
Evlat. Yok bir gelişme.
Evlat! İyisin. <laughs> Beni de annemden ayırmıştı bu kebapçı Celal. Bıktım usandım kebaptan. <laughs> Saklanacak delik aradın. Fare gibi.
Hem baktıkça seni hatırlarım.